Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz bizim e, bu eski kümesimiz. Daha küçük bir kümes. Ama burasını temizledik. Yeni aldığımız veya alacağımız tavukları buraya yerleştireceğiz. Burası da arkaya doğru böyle uzuyor gidiyor. Kovadan yeni folluklar yaptık buraya. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, Brown Lohman tavuğu gurk oldu. Altına on beş tane yumurta bastık. Dünden beri basılı. Tabi dün videosunu çekmedim ne olur ne biter diye. Ama ee, baktık ki bugün sıkıntı yok. Basılmış. Böyle gördüğünüz gibi de kabarık kabarık duruyor. Böyle korkmadan yakınlaştırayım da ona. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu Brown Lohman tavuğu demek ki gurk oluyormuş arkadaşlar. Atakslarda şu ana kadar gurk olan görmedim. Ama şu anlık e, Brown Lohman tavuğumuz gurk olmuş durumda. on beş adet yumurtayı bastık. Kaç tane çıkar, kaç tane olur bilmiyoruz. Bunu sizlerle zaten paylaşacağız. Böyle yeminin suyunu da koydum. Biraz sessiz konuşuyorum ki ürkmesin, korkmasın. Basılı halde kalsın ki sıkıntı olmasın. O yüzden videoyu da fazla e, uzatmayacağım değerli arkadaşlar. Böyle ben bu kümesi de size göstereyim. Böyle buraya doğru da gidelim. Gördüğünüz gibi bu buraya da büyük ihtimalle atak salacağız arkadaşlar. Ya diğer tavukları buraya getireceğiz. Tabii bu burada tavanı biraz alçak, ben e, bir seksen üç boyunda birisi olduğum için kafamı sürekli vuruyorum buraya. Ama burası da yine bir otuz kırk tane tavuğu rahat bir şekilde bakar arkadaşlar. Folluklar da burada. Böyle tavuğumuzu da fazla rahatsız etmeden göstereyim istiyorum size. Demek ki Brown Lohman tavuğu da gurk oluyor arkadaşlar. Yani gurk olması için herhangi ekstra bir durum yapmadık. İçgüdüsel olarak gayet kendisi oldu. Böyle tatlı tatlı ürkütmeden şey yapıyor. Ben biraz dışarıya çıkayım arkadaşlar. Yemini suyunu da koyduk buraya zaten. Böyle havamız da bugün gayet güzel. Böyle arkadaşlar, eğer Güzel güzel civcivlerimiz de çıkarsa onları sizle paylaşırım. Büyük ihtimalle şu an tabi ne zaman bastık diyelim. yirmi bir gün sonra çıkacağı için e, Mayıs ayının son günü, Haziran'ın biri ya da Mayıs'ın otuz birinde kısmetse civcivler çıkacak arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkmazsa bunu da sizlerle paylaşacağız. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Güzel bir anımızı sizinle paylaştık. Brown Lohman tavuğumuz gurka yattı. Hayırlısıyla küçük küçük civcivlerimiz de olacak diyerekten videomu sonlandırıyorum değerli arkadaşlarım. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Abone de mutlaka olun değerli arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle.